Herkese merhaba. Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası'nın yarın 26 Kasım'da konseri var. Konser Anadolu Üniversitesi Yunus Emre Kampüsü Atatürk Kültür Merkezi'nde saat 7'de. Herkesi bekleriz. 26 Kasım konserinden önce Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası çalışmalarına 2016 yılının Aralık ayında başladı. Tamamen gönüllülük esasına dayalı, adından da anlaşılacağı üzere violonselcilerden oluşan bir müzik topluluğu. Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası geleneksel orkestra kurulumundan oldukça farklı. Geleneksel orkestralarda özellikle klasik dönemden itibaren birinci keman, ikinci keman, viola, violonsel, nefesli çalgılar, vurmalı çalgılar gibi enstrümantal gruplar bir orkestra içerisinde kendileri için yazılmış partileri beraberce icra ederler. Biz Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası'nda bu geleneksel orkestra için bestelenmiş eserleri birinci violonsel, ikinci, üçüncü, dördüncü, hatta 26 Kasım konserinde beşinci ve altıncı violonsel partilerinin de olduğu violonsel grupları ile icra ediyoruz. Hatta kimi zaman Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası üyeleriyle aramızda şöyle diyaloglar geçer ve biz bununla gerçekten çok mutlu oluruz. Bir eseri orkestrada çalıp çalmadığınız size sorulduğunda çaldığınızı söyleyebilirsiniz, ancak siz bir violonselci olarak belki de bu eserin birinci keman partisini çalmışsınızdır. Bunun sebebi hayatınızın bir noktasında Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası'nda yer almış olmanızdır. Benim için violonsel kuarteti ile icra fikri yine 2016 yılında filizlendi. 2016 yılında Amerika'da Louisiana Eyalet Üniversitesi'nde bir konser gerçekleştirdim. Baton Rouge'da bulunduğum süre boyunca sevgili hocam Dennis Parker'ın violonsel derslerini izleme şansım oldu. Ve bu derslerden birinde bir öğrencinin o sıralar çalıştığı konçertoyu violonsel kuarteti eşliğiyle seslendirdiğine şahit oldum. Bundan çok etkilendim. Konçertolar bir enstrümanın ya da bir enstrümantal grubun başka bir enstrümantal grup, daha doğrusu daha büyük bir enstrümantal grup karşısındaki ya da yanındaki tematik malzemeler sunumunu ortaya koyar. Biz öğrenciliğimiz boyunca violonsel repertuarının farklı dönemlerinden pek çok konçertoyu öğrenmekle yükümlüyüz. Ancak biz bu konçertoları çoğunlukla piyano eşliğiyle öğreniriz ve piyano eşliğiyle icra ederiz. Çünkü yine öğrenciliğimiz boyunca çalıştığımız bütün konçertoları beraber icra edebileceğimiz orkestralarla karşılaşmamız hiç gerçekçi değil. Bir violonsel hocası olarak özellikle belirtmek isterim ki bir konçertoyu öğretmenin en etkili yollarından biri, daha doğrusu bir konçertonun eşlik partisini öğretmenin en etkili yollarından biri piyano eşliğinden yararlanmaktır. Bundan dolayı da violonsel repertuarının farklı dönemlerine ait konçertoların piyano eşliklerinin olması gerçekten violonsel eğitiminin çok önemli bir parçasıdır. Bir violonsel hocası olarak elbette ki violonsel repertuarının farklı dönemlerine ait konçertoları öğrencilerimle çalışırken bu eserlerin piyano eşliklerinden yararlandım. Ancak Amerika'dayken gördüğüm enstrümantal grup önünde konçerto icrası fikri beni gerçekten çok etkilemişti ve ben bunu öğrencilerimle çalışmak istedim. Ve Türkiye'ye döner dönmez ilk işim o sıralarda öğrencilerimle çalıştığım Antonio Vivaldi'nin Mi minör violonsel sonatının piyano eşliğini ve George Goltermann'ın Etüt Caprice başlıklı eserlerinin piyano eşliklerini violonsel kuarteti için düzenlemek oldu. Peki Amerika'dayken bir konçertonun enstrümantal eşlikle çalışıldığına şahit olmuştum. Ben ama Türkiye'ye döndüğümde ilk iş olarak bir piyanolu küçük parça ve yine piyano eşliğiyle seslendirilen bir sonatın eşlik partilerini 4 violonsel için düzenledim. Burada da violonsel kuarteti solist artık benim yorumumla devam edecekti. Daha doğrusu ilk çalışmalarını ortaya koyacaktı. Ve bir öğrencinin bir enstrümantal grup önündeki solist icrasının ona kazandıracağı tek şey elbette ki o sıralar çalıştığı konçertonun orkestra eşliğini en iyi şekilde öğrenmesi olamazdı. Benim için violonsel kuarteti solist ile icranın hem orkestrada hem solist olarak icranın öğrencilere olan en büyük faydası onların ekip çalışmasına adapte olmayı mesleki hayatlarında da tecrübe etmeleri oldu. Çünkü bence bizim eğitimimizde sahnede olmak bu eğitimin teorik değil, pratik kısmını temsil ediyor. Biz teorik bilgileri violonsel derslerinde öğrencilerimizle paylaşıyoruz. Ancak bizim işimizin icrası sahnede ve biz sahnede bu teorik bilgilerin pratiğinin yapıldığını görmek istiyoruz ve violonsel kuarteti solist icrası bunu gerçekleştirdiğimiz en önemli alanlardan biri haline geldi bizim için yıllar içerisinde. Violonsel Kuarteti Solist projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz pek çok konserde pek çok öğrenci o sıralarda çalıştıkları eserleri kimi zaman konçerto, kimi zaman sonat, kimi zaman eşlikli küçük parça olmak üzere solist icra şansı yakaladılar. Normal şartlarda öğrencilikleri süresince belki bir, belki iki defa orkestrayla icra şansları olacakken bizim için artık sınıf konserlerinin ikinci yarısında çoğunlukla enstrümantal grup önünde icra şansı yakalamışlardı ve bu öğrencileri gerçekten çok mutlu etti. Bir enstrümantal grup önünde solist icra başlı başına bir sorumluluktur. Bu sorumluluğun altından kalkamayan bir öğrencim hiç olmadı. Her zaman bu sorumluluk duygusuyla hareket edip normalde olacağından çok daha fazla violonsel çalıştılar ve ben bir violonsel hocası olarak bundan dolayı gerçekten hem çok mutlu oldum hem de çok gururlandım. Sahne tecrübesi, ekip çalışması gibi mesleki kazanımlarının yanında müzik teorisi bağlamında da Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası'nda yer almanın kazanımları olduğunu düşünüyorum ben violonsel öğrencilerine. Şöyle ki biz yıllar içerisinde bir repertuar oluşturduk. Bu gerçekten kimi zaman çok zorlayıcı, son derece meşakkatli bir süreçti. Bir eserin piyano partisini ya da orkestra partisini çoğunlukla 4 violonsel için, bazen daha fazla violonsel partileri de kullandık. Düzenlemek hiç de kolay bir iş değildir. Bu öğrencilerin müzik teorisi derslerinde öğrendikleri teorik bilgilerin yine pratik olarak uygulamaya dökülmesi demekti aslında. Bu bağlamda da ben öğrencilere Violonsel Kuarteti Solist projesine yer almanın yeni ufuklar açtığına inandım hep. Violonsel Kuarteti için düzenlenmiş bu eşlik partilerinin provalar esnasında deşifre edilmesi kimi zaman gerçekten çok yorucuydu. Biz düzenleme yaptığımız zaman kağıt üzerine yazdığımız notalar seslendirilene kadar sadece birer şekildir. Yaptığımız düzenlemenin sonucunu anlamamız ancak biz o düzenlemeleri hangi enstrümanlar için yaptıysak o enstrümanlarla icra edildiğinde görebiliriz. Kimi zaman beklentimizden çok daha farklı sonuçlar çıkar ortaya ki biz bunu Violonsel Kuarteti Solist provalarında sıkça tecrübe ettik ve üzerine yaptığımız düzenlemelerin üzerine tekrar çalışırsınız. Biz çalıştık.
Çoğu zaman çok uzun provalarımız oldu. Bunlar sıklıkla Violonsel Kuarteti Solist'in ilk çalışmaları sırasında gerçekleşti. Çok meşakkatliydi. Gerçekten çok yorucu, uzun provalarımız oldu ama hiç şikayet etmedik. Violonsel Kuarteti Solist projesinin en başından itibaren ben de düzenleme yaptığım için özellikle belirtmek isterim ki bir düzenleme yaptığınızda bunun seslendirilme fırsatı bulması ve sizin de bu seslendirilme sırasında o enstrümantal grubun içinde olmanız çok değerli bir tecrübedir. Violonsel Kuarteti Solist'le beraber yıllar içerisinde pek çok konser gerçekleştirdik ve zamanla Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Müzik Bölümü violonsel öğrencilerinin pek çoğu bize katıldı ve biz artık Violonsel Kuarteti Solist olmaktan çok uzaktık, sayıca çok uzaktık ve biz yıllar içerisinde Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası olduk. Yıllar içerisinde gerçekleştirdiğimiz pek çok konserlerden kimileri sosyal sorumluluk projeleriydi ve bu sosyal sorumluluk projeleri bizlere çok duygusal anlar yaşattı. Sosyal sorumluluk projeleriyle Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası olarak kimi zaman yaşlılara, kimi zaman hastalara moral olmayı amaçladık. 2022 yazı Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası için gerçekten çok keyifli geçti. Violonselimizle farklı mekanları bir konser alanı haline getirebileceğimizi fark ettik. Bu konserlerden biri bir açık hava konseriydi ve bir binicilik kulübündeydi. Bununla hayvan sevgisini vurgulamayı amaçladık ve atların da bizi dinlediği, gerçekten bize çok güzel anılar bırakan bir konser verdik. Sonrasında bir alışveriş merkezinde konserimiz oldu. Bunun için de şöyle bir gözlemim var. Normal şartlarda bir konsere gitmek için günlük işlerimizden zaman ayırırız. Belirli bir saatte bir konser salonunda olmamız gerekir. Biz alışveriş merkezinde konser yaptığımızda o sırada alışveriş merkezinde olan izleyici bizi dinledi. Çok da dikkatli dinledi. Elbette ki konserimizin afişi zamanı bizim için belliydi. Ama bir gözlemdir. Orada bulunan seyircilerin pek çoğu bu afişten bağımsız olarak konser dinlemeyi amaçlamadan alışveriş merkezine gelmişlerdi. Ve biz bence onların anısı olduk. Dinleyicilerimiz arasında çok sayıda çocuk vardı. Yine bizi çok dikkatli dinlediler ve onların çocukluk anıları arasında yerimizi aldığımızı düşünüyorum. Belki de violonselimizin sesiyle o sırada alışveriş merkezinde bulunan bir dinleyiciye moral olmuştuk ve bence alışveriş merkezi konserimiz de sosyal sorumluluk projesi kapsamında değerlendirilebilir. Bu noktada Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası'na sosyal sorumluluk projesi yapma şansını veren devlet kurumlarına özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Ayrıca Violonsel Kuarteti Solist Orkestrası'nın alışılmışın dışında mekanlarda konser yapmasına destek olan özel kuruluşlara teşekkür etmek istiyorum. Son olarak bizden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Anadolu Üniversitesi'ne, Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na ve müzik bölümü violonsel hocalarına özellikle teşekkür etmek istiyorum. 26 Kasım konserinde yarın görüşmek üzere.